Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Jeff Killer'dan bana bir mesaj geldi arkadaşlar. Evin üst katındaki buraya bir yere gel dedi. Senle yüzleşmek istiyorum dedi arkadaşlar bana. Şimdi ben burada rahat rahat oturuyorum ama buralardan bir falan çıkarsa işimi bitirir yani arkadaşlar. Arkadaşlar 135 abone olmuşuz be. 30 kişi de ailemize katılmış arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar bu video. Şuradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Berkay da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da video atacak zaten arkadaşlar. Arkadaşlar Berkay yok. Arkadaşlar Berkay 2-3 gün önce İstanbul'a gitti arkadaşlar. O yüzden görünmüyor videolarda arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim de arkadaşlar ondan sonra yorumlarda yazmanıza gerek kalmasın Arkadaşlar bugün the ee, Killer buralarda bir yerlerde olmasını Bekliyorum herhalde inşallah buralarda bir de yüzleşirim arkadaşlar Arkadaşlar her neyse şimdi Hemen videomuza geçelim Evet arkadaşlar Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar Şimdi ilk olarak odalara bakacağım Görüyorsunuz sizde Buralarda bir şey olacağını pek sanmıyorum Buralarda bir şey yoktur kapının arkasında Bir şey olmayacağını düşünüyorum arkadaşlar Şimdi az bir şey doğru gidelim. Şuralarda da zaten hiç kimse yok. Yavaş yavaş gidelim. Lavete bak şimdi önce. Arkadaşlar kapı kapandı. Kapı kapandı. Arkadaşlar kapı kapandı görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Kapı kapandı. Jet mi geldi lan yoksa? Demek ki öbür odadaymış da beni duymuyormuş. Arkadaşlar Hiçbir şey görünmüyor ki perdeden. Ananı. El var lan orada. Ela bak arkadaşlar. Koskocaman. Koskocaman arkadaşlar. Ama ne süre sabitliyim de. Arkadaşlar Jeff the Killer burada ama ben onu yakalayamıyorum ya. Kapı kilitli. Arkadaşlar bu. Yok arkadaşlar açılmıyor. Yok arkadaşlar açılmıyor. Açılmıyor arkadaşlar kapı. Burada kesin anne. Ona lan ele bak. Ele bak abi. Abi hakikaten gelmiş şu jet Gelmiş jet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açılmıyor ama kapı. Görüyorsunuz siz Ne yapsam ki? Ne yapsam ki arkadaşlar? O ne? O altıma yaptım kordan. Öbür tarafa atladı arkadaşlar, öbür tarafa atladı. Görüyor musunuz? Kapı kilitli. Öbür tarafa atladı, bir anda atladı hem de. Bak buranın kapısını kapalı bıraktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Açılmıyor. Şimdi de buraya atladı, buraya atladı. Bakın. Görüyor musunuz? Açılmıyor arkadaşlar kapı. Abi şey zorlayacağım arkadaşlar kapıyı tutuyor arkadaşlar kapıyı tutuyor <laughs> Kitledi ya Abi Jeff e bu kadar yaklaşmışken bırakamam bu Jeff Arkadaşlar çok güçlü ya tutamıyorum şu eli kapıyı Baksanıza Baksanıza arkadaşlar Olmuyor çok çok güçlü Devam ediyoruz hala Görüyorsunuz kapılar kitli 2 saattir var ya 2 saattir deniyorum şu kapıları Ama var ya adam o kadar güçlü ki Ama var ya çok güçlü ya Çok güçlü arkadaşlar çok güçlü Var ya o da çok güçlü ki. Hemen şu yan tarafı deneyeceğim bir kere de. Aha, açıldı! Hakikaten açılan, kilitledi kilitledi. Görüyor musunuz kilitledi. Camı kilitledi arkadaşlar camı kilitledi. Görüyor musunuz? Camı... Lan oğlum az bir şey daha erken giremiyor muydum bu odaya ya? Açılmıyor arkadaşlar açılmıyor az bir şey daha deneyeceğim. Deneyeceğim. Yok arkadaşlar olmuyor. Hakikaten olmuyor bakın. Arkadaşlar buraya bakıyorum. Görüyorsunuz burada bir yerde. Onun. Onu lan ele bak. Ay yanlışlıkla. Heh. Arkadaşlar gidiyorum ben şu tarafa doğru. Yok arkadaşlar açılmıyor. İmkanı, im imkanı yok açılmıyor kapı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası kapıyı aralamadığım işte, en son Görüyorsunuz Görünmüyor Yan odaya bir tekrardan deneyeceğim Nefes nefese kaldım Açıldı Hakikaten açıldı Dolapta Dolapta arkadaşlar Vallahi gidiyorum ben Vallahi gidiyorum arkadaşlar Evet arkadaşlar ben bir bakacağım ya Bu kadar şehir e yaklaşmışken Gidip bakacağım bulacağım onu Dolapta iken. hemen gidiyorum Aa! Bak kapıyı kapadı. Arkadaşlar kapıyı kilitledi arkadaşlar. Kapıyı kilitledi ya. Kaldım işte burada mal gibi. Arkadaşlar dolaptan da çıktı ya. Arkadaşlar dolaptaydı görüyor musunuz mu? Dolaptan da çıktı ya. Yok böyle bir şey. Tekrar deniyorum. Yok arkadaşlar açtı tekrardan kilitledi. Açamadım ki kapıyı ben. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bu bu videoda bir abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben buradan çıkmanın bir yolunu bulacağım. Baksana şuraları her yerleri dağıttı filan etti. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin ve bay bay.